Rabbim böyle bir dergah ihsan ettiği için hamd ediyorum ben, sizlere de hamd ediyorum. Cumhuriyet tarihinde ilk dergah nerede kuruldu derlerse dergahımızı göstersinler. Cumhuriyet tarihinde samimi bir dergah nasıl teşekkür etti derlerse dergahımızı örnek göstersin. Atmıyorum. Evet. Atması yok değil. Onun için bu rumuzu anlayın da hepiniz kendinizi vazifeli görürsünüz. Allah adetinizi şımartsın. Ne demek bu? Dünya uyansın artık, yeter.
Dünya uyansın. Ne diyordu? Çalabol bir şer yaratmış iki cihan arasında. Baktıkça didar görür o şehrin kenarasında. Nagehan o şehre vardım, o şehir yapını gördüm. Ben de bile yapıldım taş ve toprak arasında. <laughs> O şehirden oklar atılır, gelir sineye batırır. Evet. Hacı Bayram kendi banlar, o şehrin minaresinden kendi damlar, seslenir yani. <laughs> Allah cümlemizi o cümleden ayırmasın. İşte o güzel. Tasavvuf o. <laughs> Tarikat İslam'ı yaşamak. Her sefine güzel ama Nuh yaptığı gemi başka. Hepsi sefinedir. Kayıktır, gemidir, neyse. Sefine, toplam. Güzel ama Nuh'un gemisi gibi olur mu? Allah'ın emriyle yapılan gemi. Allah'ın emriyle yapılan gemi gibi olur mu? Bu gemi Allah'ın emriyle yapılan gemi. Tekrar edeceğim, işte çalan bir şer yaratmış. İki cihan arasında, dünya ile ahiret arasında bir şehir daha var, şar daha var. Şehir de şar. <laughs> Ne o? Kabri hayatı. Onun için bu abd-i acizden istifade edin hayattayken. Hayatta olmadığım zamanlar da sizler hep birer kuşçuoğlu olacaksınız. Tabii vazifelere hürmet göstereceksiniz. Dergahımızı dağıtmayın. Dağıtanlara lanet olsun.
Onun için sakın olmam bensiz. Gelmem gitmem bensiz. Görmediniz mi şeyhinizi? Mehek taşıdır şeyh. Mananıza ikaz oluyorsunuz, irşad oluyorsunuz. Bunlar benim eserim mi? Hayır değil. Benim şahsımda zuhur edecek zaten. Kabul etmeyin başka şahsın zuhur ettiğini. Hatta o kadar sağlam olun ki Hazreti Resul-i Ekrem Efendimiz dahi size bir şey takdim etse, Ya Resulallah, şeyhim eliyle lütfettiğin, bak ne kadar şereflenirsiniz. Hem de şeyhinizin orada hemen mevcut olur. Nasıl mevcut olur? Cennet misalidir. Nasıl ki öyle buyuruldu, cenneti âlâ ne istersen senden zuhur edecek. Manevi rüyalar cennet misalidir. Manevi rüyada ne düşünürsen onun için şeyhsiz gelme. Gelme bensiz, gitme bensiz, olma bensiz, doğma bensiz. Ey dolunay, ey güneş, görünme bensiz, gelme bensiz, gitme bensiz diyen Hazreti Mevlana gerçeği söylemiş. Onun için sakın olmam bensiz, gelmem gitmem bensiz.
Görmediniz mi şeyhinizi? Mehek taşıdır şeyh.
Çünkü vazifem itibariyle tekrar ediyorum, iyi anlayın. İki alemde de tasarruf ehlidir ruhu veli. Demek ki mürdedir bundan nice derman ola. Ruhu şimşiri hüdadır, tenqilip olmuş ana. Daha âlâ kâr eder bir tî ki büryan ola. İki alemde de tasarruf ehlidir velinin ruhu, evliyullah'ın ruhu. Bazı her evliya değil. Yani iyi anlayın gençler. İki alemde de tasarruf ehlidir. Sadece bu alemde değil, o bir alemde de tasarruf ehli. Tasarruf ehli verilen nedir bu? Gayb ricaldir. Rical gayb. Rical nedir? Erkektir artık. Rical. Gayb. Ama göreceksiniz suretinde icraatını göreceksiniz. Bu fakirin de bugün gayb ricalinden icraatım görüldüğü gibi Allah imanını korusun. Senin onun da kimse dört dörtlüğüm ben, hayır kimseye ihtiyacım kalmadı diyemez. Rabbim affı mağfiretiyle yardılasın. Bu fakiri şimdiki gördüğünüz icraat gibi göreceksiniz inşallah. Kehanet değil bu. Gavs-ı Azam da böyle Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri. Mürşid-i kamil kime talim eyledi, her varaktan okuyup tefsiri Kur'an eyledi. Levh-i dilden okuyup bir harfi ümmi kitap, Hak Teâlâ ilm Hıdri ona ihsan eyledi. Hızır Aleyhisselam'ın ilmi, ona verdiği ilimden. Hızır Aleyhisselam'ın babasının malı değil. Allah verdi ona. Ona ihsan eyledi. Her varaktan okudu, tefsiri Kur'an eyledi. Hangi kitaptan okursa okusun tefsirdir. Söyle Yunus efkarı bunlar. Yunus ne bilir? 40 sene odun çekmiş. Yunus nereden ezberlemişti bunları? Koca kitaplar dolusu Allah'ı anlatsın. Zevkle. Kıyamete kadar herkes hayranlık duyacak Yunus'un bu yakınlığına. Ha, nereden? Sadır, ilim sadır.
Tapduk Emre dahi öyle derdi şeyhi. Şeyhinde yoktu ilmi sadır. Yunus'a verilmişti o. Söyle Yunus, efkarımız var. Evet. Ey Yunus, biz seni Hazreti Allah'a gizli hazine olarak teslim ettik. Sen kendini ifşa ettin. Söyle şimdi Yunus, efkarımızı da dağıt efkarımızı. Evet. İyi okuyalım, iyi anlayalım. Bizi yaratanı iyi tanıyalım. Kullarına ihsan ettiği gibi. Peygamber Efendimiz'in buyurduğu gibi.
Severim her güzeli senden eserdir diyerek, koklarım koncaları senin gibi terdir diyerek, çekerim her cevri sineye kaderdir diyerek, yanarım vallahi sensiz geçen ömrüme hederdir diyerek, Allahsız geçen ömrüme yazıklar olsun.
Başka yapabildiğim var mı bilmiyorum. Lillahi Fatiha.
Hayli demdir ben alın gözlerinin hastasıyam. Ah, hayli demdir ben alın gözlerinin hastasıyam. Sonra gelsen yüzümün üstüne bassa kademi, kafirin verdi müradın ya benim vermeye mi? Yüzünü dergaha tut, haşa mahrum koyar mı? Çoktur hüdan keremi. Yüzümü göklere tutup geceler yalvarırım. Zar olur şam-ı seher, kerhe temenni kılıram. Ah ya Rab, bize bir er bulunur da himmet idemi. Yoksa ömrümüz böyle felaketle gidemi. Kafirin verdi muradını, ya benim vermeye mi? Yüzünü dergaha tut paşa, mahrum koyar mı çoktur hüdan keremi. Ey güzeller den güzel ruhum Resulü Kibriya. Allah ey güzeller den güzel ruhum Resulü Kibriya. Allah hasta gönlüme nazar kıl, kalbime sensin deva. Allah hasta gönlüme nazar kıl, kalbime sensin deva. Derdime derman olan ancak cemalin nurudur. İsmini almakla daim her gönül bulur sefa. Allah ismini almakla daim her gönül bulur sefa.